Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün dolaşımda CARMİLLA oynayacağız ve yanımda kız arkadaşım LAYLA var. Evet LAYLA, bu maç kendine güveniyor musun?
Geldiniz.
Hayır.
Nasıl hayır?
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına
Güveniyorum, güveniyorum diyeceksin ya.
Güvenmiyorum. Hayır. Her an her şey olabilir.
Birlikte savaşalım.
Allah Allah. Böyle takım arkadaşı olur mu arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Nasıl kendine güvenmeyen insana biz nasıl güveneceğiz? Ya burada burada.
İşte işin sırrı da orada. Allah.
Kes şunu kes. Bak tanga vuruyor bak. A D C vuracağı tanga vuruyor bak.
Kimse Cecilion kadar içten değil.
Önüne geçiyor ya aşkım.
Aşkım yandan seçme şeyi var ya, ayarlamışım onu sana ya.
Ayarlamadan.
Önüne geçiyor diye mermi ona mı gidecek aşkım?
Tek olmak yalnız olmak değildir.
Orada işaret var işte, neyse.
Ancak birini özlediysen
Gel geri, daha yokum orada ya. Niye zorluyorsun orayı? Dur kulenin altına dur.
Tek atıyorum.
dünyayı belki de kan kurtaracaktır.
He atıyorum fake, kesecek dese fake'i göreceksin. Ben gir deyince gireceksin. Saldır. Tamam geçti aşkım, dön geri.
Bu kan kokusu aklımı başımdan alıyor.
Dön geri geri. Yengeç al. Ay bak şey de geldi. Burada burada vur bunu vur. Yardım.
Biliyorum.
Eyvah Silvana geldi, çık. Kes kes kes. Oh. Suyundan da koy oh. Kes şunu kes.
Aa. Aa.
Winner winner kitchen dinner. Güzel oynadık hadi. Kule kule kule. Paralar alalım.
Gelsin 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 gelsin. Çık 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 çık.
Tamam milyon oldu, kaç.
Ne yapacağıma da bir aptal mı karar verecek?
Dört olmalıyım.
Saklan şimdi. Kimse görmeden gel şuraya saklan. Tamam vur kulelere şey milyonlara vur.
Bir kana, bir de ona hasretim.
Geldi geldi, vur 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 vur. Öldür şunu öldür şunu öldür şunu. Oo.
Öldürdüm.
Tam safın teki.
Çok güzel. Gel ortaya gidelim gel. Şu bak yukarıda fight var. Koş koş koş. Peşimden gel. Gel gel gel.
Geliyorum. Ana bir de geliyor.
Vur vur.
Öldürüyor beni.
Aa ben de ölüyorum. Ay anasını avradını.
Geceyle başlayan
Öldürdüler bizi.
Kesemedik onları ya. Ya bizim salak çok çabuk öldü ya.
geceyle bitti.
Düşman katledildi.
Gitme o güzel geceye kibarlıkla.
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse halledeceğiz.
Gece aşkların üzerine çökmez.
Bu kaplumbağayı da kestiler. Paralar alalım, vur. Aa şey geldi ya.
Oha. Saldırdı bana ya.
Vur vur, uzaktan vur.
Saldırdı bana ya.
Hmm. Anlaşılan safın
Oha kuleye atıyor beni.
Kaç, uzağa kaç, uzağa kaç.
Kaçamıyorum. Vur.
İkide iki.
Dünyayı belki de kan kurtaracaktır.
Paraları alıyorum ben. Oo reis geldi. Vur vur şunu anasını nikahı.
Nasıl üç kişi oldular ya.
Aşk...
Ya şu W atamadım. Şunu kesin ya, canı yok. Diğerini de kes. Ultisi yok, kes. Bak kaçıyor, bak kaçıyor. Kes şunu. Allah'ım ya. Önündeki adamı kesemedim.
Ne yapacağıma da bir aptal mı karar verecek?
Kestim gördün mü? Kendi geldi.
Doymuyor.
Kayı var. Bitiriyor sizi. Ha öldün.
Anasını ya.
Öldün işte.
Öldüm. Belki sana da onu öldürdü. Ultim dolmamıştı yoksa ikisini bir biçebilirdim. Neyse. Şimdi ama dönüşüm çok muhteşem olabilecek.
Hadi oğlum dayan lan.
Hmm, anlaşılan safın teki.
Ha ha ha, kestim onu.
Yardımsız skor.
Nasıl?
Bu kan kokusu aklımı başımdan
Adamı kestik, milyonu öleceğiz anasını satayım. Silvana bana geliyor.
Gelsin.
Silvana oraya geliyor. Gitme ileri.
Huzuru kan banyosunda buluyorum.
Orada orada. Ha yok, yukarı gitmiş. Git git tamam. Yukarı nereye gitti ya? Aşağıya geliyor salak.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Kan farmlara.
Yine mi?
Farmlar. Oo sen fazla kasmışsın. Güzel güzel. Yengeci al yengeci.
Bir kule yıktı.
Yengece git.
Gel gel yakaladım.
Kimse Cecilion kadar içten değil.
Aa, birinci şeye bastı, yeteneğine bastı, kalkan aldı. Tamam buradan gidelim, buradan ekmek çıkmaz, gel. Bak kaç kaç.
Silvan.
Kaç.
Bir kana, kanla lanetlenmedik yer kalmayacak.
Ay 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 ay. Aman. Ya. Yakalandık iyi mi?
Kimse Cecilion kadar içten değil.
Ya buna bir tane ulti at, bir şey at da kardeş ya. Keseceğiz onu zaten ya. Adam vurmuyor ya.
Ben şimdi
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
ne gitti ya.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Gel burada gel. Tamam gitti, koşma da gönlümü geri görmüyor mu ya?
Ne yapacağıma da bir aptal mı karar verecek?
Geliyor işte.
Ya çıksana geri.
Silvan da geliyor.
Kes şunu şimdi.
Dünyayı belki de kan kurtaracaktır.
Gel. Gel burada gel.
Hmm, anlaşılan
Tamam.
Ya kesecek beni.
safın teki. Kan... Ah,
Katledildin. İkide iki.
Milyonları kes.
Düşman seri katile bağladı. İkide iki attı. Kuleniz saldırı altında.
ah, bu kan kokusu aklımı başımdan alıyor.
Takımın bir kule yıkıldı.
Hmm, anlaşılan safın teki.
Düşmanı katletti. Takımın bir kule yıktı.
Ulan altı alıyorlar ya.
Kaplumbağayı katletti.
E alıyorlar. Kaç kaç. Sesi var orada. Kulenin dibine gir. Geliyorum. Saldır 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 saldır. Vur. Ha tamam. Çok güzel. Gel burada gel. Gel. Bak yine gitti adamlarla oynuyor ya. Of tamam.
Ya adamlarla oynamıyorum. Yukarı gidiyorduk, aşağıya indin ya.
Ya yukarı gitmiyordum ya. Öldüm ya. Vallahi şu huyunu bir bırak ya.
Başlayıp geceyle bitti.
Adamlarla oynama diyorum sana elli kere ya.
Kuleniz saldırı altında. Bir kule yıktı.
Ya yemin ediyorum şu hastalık da şu şu ya. Benle girdim, benle oynayacaksın ya.
Tek olmak yalnız olmak değildir.
Düşman aman vermiyor.
Ancak birini özlediysen
Kuleniz saldırı altında.
Ya gitme adamlarla diyorum sana. Gitme bak, yine gidiyorsun adamlarla.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya ya Rabbim ya Resulallah'ım sabır ver bana ya.
Düşman destan yazıyor.
Sen Türkçen yok muydu?
Üst kuleniz saldırı altında.
bir kana, bir de ona hasretim.
Tamam aşkım.
Ya gitme diyorum sen iki dakika sonra yine aynısını ediyorsun. İki dakika bile geçmiyor ya.
Düşman destan yazıyor.
Şimdi geliyorum ve bam bam bam.
He geliyorsun geç değil adamla öne ya. Onu kastırıyorum seni. Düşüyorsun geri yine. Zor lan. Allah Allah. Toparlan dili adamla işte ya. Ya ben anlamıyorum beyni. Böyle beyin biz ruh hastalıklı beyin ya.
Yıkıldı.
Ya!
Gel. Kes şunları.
Kanla lanetlenmedik yer kalmayacak.
Bir düşmanı katletti. İkide iki.
Gel gel. Buradalar gel.
Geliyorum.
Gitme o güzel geceye kibarlıkla.
Düşman destan yazıyor. Düşman katledildi.
Hmm, anlaşılan safın teki.
Üst kuleniz saldırı altında.
Uy, oraymışlar ya, adamları görmedim.
Düşman ikide iki attı.
Ay görmedim onları ya.
Düşman katledildi. Düşman destan yazıyor.
Gözüm başka başka yerlere bakay zaten. Ya Resulallah ya. Ruby on bir sıfır oynuyor ya.
Kuleniz saldırı altında.
Aşkın olmadığı yerde umut yoktur.
Lord'u takip et.
Gel hadi.
Geliyorum aşkım.
Huzuru kan banyosunda bulur.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hadi.
Takımın bir kule yıktı.
Bir vur şuna da.
Kadar. Takım arkadaşın bir kule yıktı.
Kaçıyor.
Bir düşmanı katletti.
Hmm, anlaşılan safın teki.
Abo abo abo.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya
Ya of ya.
Tam bir salaklar ya. Vallahi yemin ediyorum salaklar ya. Şuraya bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Dünyayı belki de kan kurtaracaktır.
Arkamdan gel, arkamdan, önümden değil.
Gece aşkların üzerine çökmez.
Gel burada.
Buraya kadar.
Hmm, anlaşılan safın teki.
Gel devam et.
İkide iki.
Gel. Tuttum onu da.
Düşman katledildi.
Tamam gel arkamdan gel.
Üstün tanklayış.
Gel.
Bir kana, bir de ona hasretim.
Kes hepsini kes hadi kastın.
Hmm, anlaşılan safın teki.
Gelmiyor gelmiyor.
Gelecek daha dur. Yolda gel oraya gitme gitme.
Aşkın olmadığı yerde umut yoktur.
Saldır. Saldır.
Hmm, anlaşılan safın geceyle
Saldır. Tamam.
geceyle
Uzaktan uzaktan vur. Kes kes kes. Ha, çok güzel aferin. Hadi uzaktan vur vur.
Biliyorum aşkım.
Adam sersemletme atmıştı ona. Tamam bir tık çık geri tık çık çık. Ha. O iki tane vuruyorsun lan. Vur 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 vur. Kulenin altına atmasın seni. Vur. Kuleye vur bitir hadi yeter artık. Bitsin. Milyonlara vuruyor ya. <laughs> Ay Allah'ım.
Tek olmak yalnız olmak değildir. Ancak birini özlediysen
Takım arkadaşın katledildi.
Ki kasıyorum.
<laughs> Kil kasıyor. <laughs> Havalara bak kil kasıyor.
Aşkım öldürdü beni. Al sana kill.
Ya oyunu bitirsene bir ya.
Ya bir turunda gidin oraya, o kadar adamsınız ya.
Hı, bitti. Oh be. Tamam bir tane neyse. Bakalım skor tablosunda ne kadar hasarım var.
M V P'yim.
Beni çıldırttın beni çıldırttın. Kafayı yedim ya.
aşk, kan.
Bunu paylaş.
Geliyor. Bunu paylaşacağım. Evet bunu paylaşacağız. Oo aşkımın on sekiz kili var. Nişanlım LAYLA. <laughs> Bakayım. O, oha takım savaşına bak. yüzde doksan bir katılmışsın. <laughs> iki yüz bölü bölünüyorum. Aşkım bütün semboller sende gördün mü? Üstüne geliyor musun üstünü? Şey bilgi bilgiye bas.
Gördüm.
Bütün sen yüzde kırk altı hasar vermiştin.
Gördüm.
yüz kırk üç K hasarım var. Ey maşallah. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Takım arkadaşım LAYLA, nişanlım LAYLA M V P olarak maçı taşıdı. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.